İyi akşamlar sevgili İkizler Burcu ve yükselen İkizler Burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor ve diyor başlıyoruz. Şubat ayının içerisinde biraz sıkıntılar yaşamışsınız sanki. Bakın hep böyle birilerinin sanki hayal kırıklığı ve bir durgunluk, bir durağanlık. Bakın böyle biraz sıkıntı yaşayan insanlar olmuş sanki. Özellikle tam böyle bir şeyler iyiye gitti gidecek derken sanki bir gerileme yaşanmış hayatınızda. Lakin inşallah yeniden bu giren önümüzdeki haftayla birlikte bir anda tekrardan hayatın sanki dümenini elinize alıyorsunuz. Bazıları biraz kendini bırakmış lakin birdenbire toparlanacaksınız. Önümüzdeki haftayla birlikte yeniden böyle bir şeylerinizin hızlandığını görüyorum. Bir yoğunluk, bir koşuşturmaca. Epeydir, epeydir gerçekten ee, öyle şeyler yaşandı ki her anlamda çok büyük yıkımlar yaşadınız. Ama inşallah kurban olduğum Allah o kapanan bütün kapılarınız şükrünüz olacak. Göreceksiniz, siz inançlı insanlarsınız ve inançlı, gerçekten çok inançlı insanlarsınız. Ve ne yaşarsanız yaşın, hiç, yaşayın hiçbir zaman inancınızı, özünüzü yitirmediniz. Ve Rabbim de artık o inancın mükafatını fazlasıyla verecek. Hele bu Şubat sizi baya baya boğmuş, maddi manevi sanki biraz boğmuş gibi, ama önümüzdeki haftayla, yani yarın cuma, e, pazartesiden itibaren güzel bir açılış, sanki hayatınızda bir hareketlenme, bir böyle enerjinizin, o tükenmiş olan enerjinizin yeniden canlandığını görüyorum. Şurada bir kafa var, bakın görüyorsunuz, sanki kafasının üzerinde kule çıkmış. Kule zirve demektir. Birilerinin yükselmek gibi hayalleri, düşünceler, düşünceleri var. Allah'ım sanki bir yerlerden sebep verecek ve bir anda amacına altı vakit vermiş. En geç altıncı aya kadar muradına erecek ya da o olmak istediğiniz yerlere geleceksiniz diyorum. Ve vakit demektir. Sanki bir şeylerin vakti dolmuş gibi. Epeydir verdiğiniz emeğin, mücadelenin karşılığını artık alacaksınız. Yani uğraş verdiğiniz işlerin verimini fazlasıyla alacaksınız diyorum.
Baya sıkıntılı çıkmış bu fal. Neden böyle sıkıntılı çıkmış? Ama böyle sanki bir karanlıktan aydınlığa çıkar gibi olmuşsunuz inşallah. Eğer ki zafer, hep böyle zafer görüyorum. Bunca karanlığın içerisinde bir zafer, zafer işareti görüyorum. Bakın bu aslında bir kuş görüyorsunuz sanki bir anka kuşunun bakın gözü, gagası anka kuşunun kafasına da benziyor. Bir kartalın kafasına, şahinin kafasına da benziyor. Yani bu demek oluyor ki zafer elde edeceksiniz. Bu e, yılın içerisinde evet belki bu yılın girişinde biraz problemler, biraz sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama bütün yaşanılan sıkıntıları unutturacak mucizevi böyle olaylarla, iyi anlamda olaylarla karşılaşabilirsiniz. Birilerinin şurada bakın anlaşma yaptığını, el sıkışıyorlar görüyorsunuz. Anlaşma sanki böyle ortaklaşa da olabilir ya da e, bir şeylerin alım satım da olabilir. Şöyle bu yıl size büyük yükselişler olacak. Atıyorum bir e, sınava gireceksiniz yükselmek için, e, bulunduğunuz yerde ya da kariyerinizde yükselmek için sonuç zafer olacak. Ya da kendi imparatorluğunuzu kurmak istiyorsunuz. Uğraş veriyorsunuz yıllardır. Belki bir şey olmadı ama bu sefer olacak diyorum inşallah. Aslında aslında epeydir açılan kişiler var, bir şeyleri iyiye giden, gerek aşkta gerek işte. Ama bu sefer tam iyiye gidecek. Genel anlamda herkesin, sanki İkizler Burcu olan herkesin sanki böyle tuttuğunu koparıp böyle e, gücünü, o hedefine ulaşmak istediği hedeflerine ulaşacaklar. Yani burası bir zirve diyorum. Belki yıllarınız vasat geçmiş olabilir ama kurban olduğum Allah sanki o e, nasıl diyeyim, yaşadığınız bütün sıkıntıları, hayal kırıklıklarını artık aydınlığa çevirecek diyorum. Büyük, ağır bir imtihandan geçtiniz lakin artık onun e, mükafatını alacaksınız. Siz başarıyla, zaferle aştınız o geçtiğiniz sınavı inşallah. Çünkü hiçbir zaman özünüzü yitirmediniz, inancınızı yitirmediniz. Ama şu son dönemde sanki birileri böyle gerçekten büyük e, yıkım ya da ha, hayal kırıklığına uğramış. Sanki hiçbir şey olmuyor, olmayacakmış gibi. Hayatımızda yaprak bile kımıldamıyor gibi bir noktaya gelmiş gibi düşünen kişilerin hani bir anda kurban olduğum Allah yürü ya kulum der ya, aynen öyle olacak.
Duran giden hayatının birdenbire ama gerek aşk anlamında bekledikleriniz dönebilir, gerek hayatınıza yeni yeni insanlar gelebilir. Çifte kutlamalar, çifte mutluluklarla karşılaşacaksınız. Bazıları böyle iki insan arasında kalacak. Geçmişle yeni arasında. Parasal anlamda böyle birdenbire, hatta üçüncü ayın içerisinde çoğu kişinin böyle imparatorluk, güç elde etme, sanki yurt dışıyla bağlantılı, yurt içi, yurt dışı ya da bulunduğu yerin başka şehirlerde böyle işle bir, bir koşuşturmaca bir şeyler var. Böyle ekstra gelen fırsatları sanki değerlendirerek hedeflerinize ulaşacaksınız diyorum. Sağlam yıllardır altı, beş, altı, yedi yıldır böyle özellikle ha on iki, on üç yıldır özellikle kötü giden her şey böyle hiçbir şey yolunda gitmez mi? Böyle yaşayan kişiler sanki birileri bir şey yapmış, her şey iyiye doğru giderken bir anda, bir anda, bir anda her şey kötüye dönmüş. Şimdi de her şey bir anda iyiye dönecek. Ve kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Ve siz yine söylüyorum, güçlü insanlarsınız, hırslı insanlarsınız. Ve e, mücadeleden asla yılmıyorsunuz. Belki çok yıkımlar yaşadınız, sıkıntılar yaşadınız ama artık bitti, bitti. Ve rahata, feraha kavuşacağınız çok güzel günler ve çok büyük zaferler elde edeceksiniz. Birilerinin böyle kendi işini kurmak gibi düşünceleri var. Üçüncü ayın içerisinde sanki bir şeyler netleşiyor diyorum. Yani şöyle diyeyim, kendinizi gösterme zamanı geldi. Durup durup da hani böyle tornayı gözünden vurmak gibi bir şey olur ya. İşte aynen öyle olacak ve e, gerçekten devlet kuşu mu dersiniz, talih kuşu mu dersiniz, bir anda böyle belki yıllardır olmayan işleriniz bir anda olabilir ya da bir anda açılmayan kapılar ardına kadar açılabilir. Bir de yollar görüyorum sanki gerek işsel ama bir ne bir bir de böyle e, gezme amaçlı da olabilir. Hani hem ziyaret hem ticaret gibi. Bir anda böyle yollarınızın da açıldığını görüyorum. Yine söylüyorum, daha çok böyle kariyer anlamda yükselmeler, geleceğiyle alakalı kaygılanan, yaşadığı sıkıntılardan dolayı kendini bırakıp kaygılanan kişilerin artık bir anda böyle hedeflerine ulaştıklarını görüyorum. Aşksal anlamda da çok güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bu yıl artık özellikle aşkta da bu sefer yine siz kazanacaksınız. Hep sevip değer vermekten kaybettiydiniz ama bu sefer o sevip değer verdiğiniz kişiler gittiyse bile tekrardan dönüş yapıyor. Hem de ciddiyetle geldiklerini görüyorum. Tabii hakkınızda hayırlı olanını nasip etsin kurban olduğum Allah'ım.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'ım yolunuzu bahtınızı açık etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.